Benzeri düşmanlarım gelince hemen alacağım elime.
Közde çikolatalı muz. Doğada bir gün. Evet. İnsan ol, insan gibi bırak lütfen. Doğamızı temiz tutalım.
Baba, şuradaki yazıyı da göstersen diğerini. Ya da göster.
Evet, bir kardeşimiz buraya böyle yazılar yazmış. Evet, bunlar oldu. Afiyet olsun.
Baba.
Muzlu çikolata. Muzlarımızı üstünden bir kapak alıyoruz. Ortasını çiziyoruz ve ortasına çikolata koyuyoruz. Ve közün üzerinde bu şekilde çikolataları eriyene kadar bekletiyoruz. Ondan sonra afiyet olsun.